Hayırlı akşamlar. Bildiğimiz gibi Mart ayı içerisindeyiz. Bugün Mart ayının 20'si. 23 Mart Ahmediye Müslüman Cemaati için ve bizler için çok öneme haiz bir gün. Çünkü bu tarihte Allah'ın emri ile Mirza Gulam Ahmet Aleyhisselam ilk biatını aldı ve böylece cemaat olarak faaliyetlerine başladı. Şimdi sizden ricam, sizler cemaati çok iyi tanıyan, bilen insanlarsınız. Cemaatin içinden yetiştiniz, geldiniz. Size ricam bizlere ve sevgili izleyicilerimize bu konuyu, bugünün önemini, anlamını, değerini detaylı bir şekilde izah edebilir misiniz efendim? Teşekkür ederim.
Cezakumullah Hasan Bey. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dediğiniz gibi 23 Mart yaklaşıyor ve bu tarihte cemaatimiz Yevmi Mesih Mevud, yani Mesih Mevud günü, yani vaat edilen Mesih'in günü diye bir gün kutluyor. Ve belki de cemaate çok yakın olmayanlar, bizi tanımayanlar düşünebilir ki bu Mesih Mevud günü belki de vaat edilen Mesih'in doğum günü müdür ki onu kutluyorlar. Aslında hakikatin bunun hiçbir alakası yok. Hakikat tamamen farklı bir şeydir. O hakikat de şöyledir ki aslında bugün Allahu Teala'nın verdiği çok büyük bir gaybi haber var Kur'an-ı Kerim'de. Ve biz bu çok büyük gaybi haberin gerçekleştiğini kutluyoruz. O büyük gaybi haber ki Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e 1400 sene evvel bir müjde şeklinde vermişti ve Cuma suresinde bu müjdeyi vermişti. Biz o müjdenin gerçekleşmesini kutluyoruz bu Yevmi Mesih Mevud'da. Ben bununla ilgili detaya girmeden size önce Cuma suresi hakkında biraz, Cuma suresinin ilgili ayetleri hakkında biraz bilgi vereyim. Önce bu ayetleri okuyayım. Cuma suresinin başıdır zaten. Şöyle gider. Huvellezî ba'sa fil ummiyîne rasûlen minhum yetlu aleyhim âyâtihi ve yuzakkîhim ve yuallimuhul kitâbe vel hikme ve in kânû min qablu lefî zalâlin mubîn ve âkharîne minhum lemmâ yelhakû bihim ve huvel azîzul hakîm zâlike fazlullâhi yu'tîhi men yeşâ'u vallâhu zul fazlil azîm.
Tercümesi de şöyledir. Okuma yazması olmayanlara aralarından birini peygamber olarak gönderen odur. O onlara ayetlerini okur, onları tertemiz kılar ve kendilerine kitap ile hikmeti öğretir. Oysa onlar daha önce büyük bir sapıklık içindeydiler. Onlardan başkalarına da onu gönderecektir. Bu ayetin bu kısmı çok enteresanlaşıyor. Peygamber Efendimizin gelişinden bahsederken ve âkharîne minhum lemmâ yelhakû bihim ve huvel azîzul hakîm. Ayet devam ediyor ki onlardan başkalarını da ona gönderecektir. Ancak onlar henüz bunlara katılmış değiller. Allah her şeyden üstündür, hikmet sahibidir. Bu Cuma suresinin bu ayetleri son derece enteresandırlar. Çünkü öncelikle Peygamber Efendimizin gönderilişini anlatır. Huvellezî ba'ase fil ummiyîne rasûlen minhum yetlû aleyhim âyâtihi. Peygamber Efendimizin görevlerini anlatır, neler yapacağını anlatır, o toplumu nasıl manevi olarak yükselteceğini anlatır. Ama ondan sonra hemen der ki Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e bir başkaları da gönderecektir. Onlardan başkalarına da onu gönderecektir. Ancak onlar henüz bunlara katılmış değiller. Ve âkharîne minhum lemmâ yelhakû bihim kısmının tercümesini yapıyorum burada. Şimdi bu ayet indiğinde sahabelerin kafaları çok karışmış. Çünkü Peygamber Efendimiz onların önündeydi. Ama bu ayet Peygamber Efendimizin bir daha başkalara da gönderileceğinden bahsediyordu. Böyle olunca sahabeler Peygamber Efendimiz'e sormuşlar ki burada buradaki aharina minhum bir başka bir gruptan bahsediliyor ki ona da gönderileceksiniz. O grup kimdir? Ve bunu tekrar tekrar soruyorlar Peygamber Efendimiz'e. Ve Peygamber Efendimiz, çünkü zaten hani soru ayetlerin içinde zaten kendi kendini gösteriyor. Sorulması gereken bir soruydu. Ve Peygamber Efendimiz sahabeler bu soruyu sordukları için eninde sonunda oradaki bütün sahabeler Arap idiler. Yani önündeki sahabeler hepsi Arap idi. Ama aralarında bir tek Arap olmayan sahabe de vardı. O da Hazreti Salman Farisi'ydi. Yani kaç tane sahabe olduğunu bilmiyorum ama oradaki herkes Arap idi. Ama bir tane Arap olmayan sahabe de vardı aralarında. Bütün Arap sahabelerini bırakıp, bir kenara bırakıp Peygamber Efendimiz Hazreti Salman Farisi'nin yanına gidiyor ve elini onun omuzunun üstüne koyarak diyor ki bir gün eğer iman Süreyya yıldızına kadar bile yükselse, yani iman bu dünyada kalmamış olsa, bu dünyadan göç etse ve göç edip göklere gitse geri, o zaman öyle bir durum olsa bile Hazreti Salman Farisi'nin omuzuna eline koyup diyor ki bunlardan birisi, yani bu Farslardan birisi, Arap olmayacak o kişi. Bunlardan birisi o imanı bu dünyaya geri getirecektir. Ve bu ayet onun gönderilişini benim ismimi kullanarak, benim ismimle geleceği için, benim temsil edeceği için bu ayet aslında onun gelmesini anlatıyor. Yani bu ayetin içerisindeki وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ kısmı ki onlardan başkalarına da gönderilecek Peygamber Efendimiz diyen kısmı. Bu kendisi bu Buhari'nin içinde bu açıklaması var Peygamber Efendimizin ki bir gün burada bir sürü detay var ki bir gün İslamiyet'in durumu kötüleşecek. Bu da başka hadislerden de bunu görmek mümkün. Aslında gerçekleşecek olan şuydu ki Müslümanların manevi durumu Peygamber Efendimizin vefatından belli bir süre sonra kötüye gidecekti. Ve bir hadise göre en iyi yüzyıl onun yüzyılı olacaktı. Sonraki yüzyıl ondan biraz daha kötü. Sonraki yüzyıl ondan biraz daha kötü. Ama ondan sonra tamamen karanlık bir dönem başlayacaktı. Yani ilk 300 sene iyi, nispeten daha iyi. İlk yüzyıl tabii ki en iyisi Peygamber Efendimizin yüzyılı. Fakat ondan sonraki 200 yıl daha var iyi olan. Fakat ondan sonra o hadise göre 1000 senelik bir karanlık gelecekti. Ve bu 1000 senelik karanlık içerisinde Müslümanlar zalim hükümetlere dönüşeceklerdi. O hidayet, Allah-u Teala tarafından hidayet almış hilafet yok olacaktı. Ve yerine padişahlık gelecekti, hükümdarlık gelecekti. Hidayet almış olan hilafet yok olacaktı. Ve buna işaret ederek Peygamber Efendimiz diyor ki o kötü dönem sona erecek ve sona erdiği vakit Allah-u Teala yeniden bir peygamber bu dünyaya gönderecek. Ve zaten bunu başka hadislerde de Hz. İsa'nın yeniden gönderilişiyle beraber bu konu anlatılmaktadır. Başka bir yerde mesela Peygamber Efendimiz diyor ki Yahudiler de 72 fırkaya bölünmüşlerdi. Benim ümmetim de 73 fırkaya bölünecek ve onların hepsi nari olacaklar. Bir tanesi naci, yani necat bulmuş olan bir tane fırka olacaktır. Bu Yahudilere benzetilmesi konusu da çok enteresandır. Çünkü Fatiha suresinin de bunun işaretleri vardır. Mesela hepimiz Fatiha suresini yakından biliriz. Her gün defalarca bu Fatiha suresini okuruz. Zannetmiyorum ki Fatiha suresini bilmeyen bir Müslüman olsun.
Ve Fatiha suresinde bize bir dualar öğretiliyor. Ve bu duaların içerisinde bir dua çok enteresandır. Belki düşünmüş olabiliriz daha önce ama kelimeleri tabii ki biliyoruz ki bize Fatiha suresi diyor ki gayril mağdube aleyhim. Yani edena sıratel mustakim, sıratel lezine anamta aleyhim. Bize anamta aleyhim grubu yolunu göster. Gayril mağdube aleyhim. Ama bize mağdub aleyhim yapma. Bize mağdub aleyhim durumuna düşürme. Bu bir duadır. Bütün Müslümanlara öğretilen bir duadır. Peki hiç düşündük mü mağdube aleyhim kimdir? Kimdir bu mağdube aleyhim? Kur'an-ı Kerim bize kendisi anlatıyor ki mağdube aleyhim o Yahudiler grubudur. Peki Yahudiler grubu her zaman Allah katında mağdub aleyhim miydi? Yani baştan beri Allah-u Teala Yahudileri mağdub aleyhim mi derdi? Hayır. Yine Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz ki bir dönem Yahudiler Allah-u Teala'nın en favori milletidiler. En üstün tutulan milletidiler. Allah katında en değer görmüş millet Yahudiler idi. Fakat yavaş yavaş manevi olarak çöktükleri için Allah'ın gözünden düştüler. Ve düşe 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 öyle bir noktaya geldiler ki artık onlar için Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de mağdub kelimesini kullanmış. Yani Allah'ın gazabının indiği millet. Peki bu mağdub aleyhim kelimesi ne zaman kullanılmış Yahudiler için? Hangi döneme ait Yahudiler için bu mağdub aleyhim, mağdub kelimesi, yani Allah'ın gazabına uğramış olanlar kelimesi ne zaman için kullanılmış? Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuz vakit bunu net olarak görüyoruz ki Hz. İsa'nın kendilerine gönderildiği, bir Mesih olarak gönderildiği dönemdeki Yahudiler için kullanılmış bu mağdub aleyhim. Yani Hazreti Yahudilerin tarihi çok uzundur. Ama tarih boyuncaki tüm Yahudiler için mağdub aleyhim kelimesi kullanılmamaktadır. Sadece Hazreti İsa döneminde, yani onlara gönderilen bir Mesih vardı. Ve o Mesih onlara karanlıktan çıkartmak için gönderilmişti. Düştükleri kötü ve yanlış yollardan onlara geri alabilmek için gönderilmişti. Bir daha onlara nuru göstermek için gönderilmişti. Ama onlar ne yaptılar? Bu Mesih'i reddettiler ve reddetmekle kalmayıp onu öldürmeye bile kalkışmışlar. İşte bu kadar düşmüş. Rahman olan Allah'ın bu kadar büyük bir hediyesine dahi reddeden bir millet hale geldikleri zaman Allah katında onların ismi artık favori millet olmaktan çıkmış, mağdube aleyhim olmuş. Allah'ın gazabına uğramış.
Evet.
Fakat bu duanın aynısı Müslümanlara da öğretiliyor. Bakın çok enteresandır.
bize de bizim Hz. İsa'nın dönemiyle ne alakası var diyebiliriz. Ama bize günde 35 defa gayril mağdube aleyhim, gayril mağdube aleyhim diye dua edin diye öğretilmiş. Ey Müslümanlar, siz de dua edin. Siz o Allah'ın gazabına uğrayan Yahudiler gibi olmayasınız. Kimdir o Allah'ın gazabına uğrayanlar? Kendilerine bir Mesih gönderilen şeyi reddeden millet mağdube aleyhim olmuş. Ve bize öğretilen duada aynısıdır ki ey Müslümanlar, zannetmeyin ki siz bu duruma düşmeyeceksiniz. Siz bu duruma düşebilirsiniz, düşeceksiniz hatta. Ve ben size şimdiden bir dua öğretiyorum ki her namazda siz gayril mağdube aleyhim diye dua edin. Ve dediğim gibi bu dua bize anlatıyor ki Müslümanların içerisinde de bir Mesih gönderilecektir. Müslümanlar yüzyıllardır bunun için dua ediyorlar ama gelin görün ki maalesef o Mesih gönderildiği zaman gerçekten Allah-u Teala tarafından bugünden yaklaşık 130 sene önce o Mesih geldi ve bu dünyada bir cemaat kurdu. 23 Mart tarihinde bir cemaat-i Ahmediye kurdu. Onun da amacı aynen Peygamber Efendimizin anlattığı amacıydı. O da Müslümanları karanlıktan çıkartmak için gönderilmişti. Ama Müslümanlar onu aynen Yahudilerin Hazreti İsa'yı reddettikleri gibi maalesef reddettiler, alay ettiler. Bize lazım değil dediler. Bizim elimizde Kur'an-ı Kerim var dediler. Bize bu hediye lazım değil dediler. Ama bu duaya unuttular. Fatiha suresinin öğrettiği bu duaya unuttular ki bu dua bize şunu da hatırlatıyor ki elimizde bir Kur'an'ın olması yetmez. Kur'an-ı Kerim'in bize anlattığı felsefeye göre kitap hiçbir zaman yetmez. Eğer ister şey olsun, biraz bozulmuş bir kitap olsun, ister korunmuş bir kitap olsun. Biz korunmuş kitaba rağmen bu duruma düştük. Bir virgülü noktası bile değişmemiş olan bir kitaba rağmen öyle bir noktaya düştük ki 73 fırkaya bölündük. Ve her fırka diğerine kafir diye ilan ediyor. Kitap var, elimizde o kitap var. Dediğim gibi Yahudilerden daha iyi bir durumda olmamıza rağmen Yahudilerin elinde tahrif edilmemiş bir kitap da yoktu. Ama Müslümanların elinde tahrif edilmemiş bir kitap vardı. Ama ona rağmen 72-73 fırkaya bölündüler. Niye öyle? Çünkü bu konuyu unuttular ki kitap aslında hakiki şey değildir. Hakiki şey o kitapla gelen peygamberdir. Çünkü o peygamber hakkında bakın gene Cuma suresinde Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki وَالَّذ۪ي بَعَثَ فِي الْاُمِّيِّينَ رَسُولًا مِنْهُمْ Yatlu aleyhim ayatihi, yani bir Resulün bir görevi var ki bunu başka bir filosof, başka bir düşünür yapamaz. Çok akıllı insanlar bu görevi yerine getiremezler. İnsanlar düşünüyor ki elimizde mükemmel bir Kur'an-ı Kerim var. Bu Kur'an-ı Kerim elimizde olduktan sonra biz her şeyi çözeriz. Bizim Allahu Teala tarafından gönderilen bir Mesih, bir peygambere ihtiyacımız yoktur. Ama Kur'an-ı Kerim bir peygamberin görevleri arasında diyor ki yatlu aleyhim ayatihi ve yuzakkihim. Bu ancak bir peygamberin yapabileceği bir şeydir. Ki Allahu Teala o kaybolmuş olan imanı dünyaya getiriyor. Bu kaybolmuş olan iman bir kere kayboldu mu sadece 1000 sene önceki hikayeleri okuyarak veya kafa yorarak veya bir kitabı çok derin inceleyerek yerine gelemez. Bunun için yeniden canlı bir örnek şarttır. Bununla ilgili ben size vaat edilen Mesih'in sahabelerinden birisi Molvi Abdülkerim Sahib Sialkoti isimli bir sahabesi vardı. Onun kısa bir hikayesini anlatayım. O kendisi anlatıyor çünkü. Diyor ki İslamiyet'i kabul etmeden önce o kendi aklının her şey olacağına inanırdı. Benim aklım ne öneriyorsa o doğrudur. Benim dinle ilgili fikrim neyse o doğru olan odur. Ama birinci Halife Hazretleriyle de yakındı. Ve ona da çok güvendiği için bir gün birinci halifesi ona dedi ki sen de Hazreti Mirza Ghulam Ahmed'in biatını yap. Ve o da ona güvendiği için biatını yaptı ama kalbi hala emin değildi. Hazreti Mesih Maud hakkında, doğruluğu hakkında. Ama o ilk biat ettiği günden itibaren kendisi anlatıyor ki benim içimde bir değişiklik olmaya başladı. Dedi ki ben Kur'an'ı okumuştum ve Mevlana Hakim Nuruddin'in vasıtasıyla hadisi de öğrenmiştim. Sufilerin bir sürü kelamı da gözümden geçmişti.
Mevlana Nurettin jetzt.
Ama yine de iman hakiki manada şimdi şu anda olduğu gibi bir türlü ilerlemiyordu daha önce. Dolayısıyla arkadaşlarımıza samimiyetle söylüyorum diyor kendisi. Allah'ın bu halifesine, yani vaat edilen Mesih'e, Allah'ın bu halifesine yakından görmedikçe sahabelerin kalbindeki imanı elde etmek imkansızdır. Ancak onunla beraber kalınca göreceksiniz ki o nasıl her fırsatta size Allah'ın vahyini anlatıyor ve söyledikleri nasıl da gerçekleşiyor. Ve bu mucizeleri görünce nasıl kalpteki sevgi ve ihlasın bir çeşmesi akmaya başlıyor ve imanın fidanını suluyor.
Bunu bir sahabe kendi tecrübesini bize anlatıyor ki ben daha önce de çok, yani ben akıllı biriyim. Daha önce de Kur'an-ı Kerim'i okuyordum, hadisi okuyordum, Sufilerin kitaplarını okuyordum. Ama bir canlı örnek yoktu. Allah-u Teala'ya gerçekten yakın olan, Allah-u Teala'ya gerçekten yaklaşmış olan, onunla konuşan bir örnek yoktu önümüzde. Ama şimdi Peygamber Efendimiz'i vaat edilen Mesih'i yakından gördükten sonra, onun duaların kabullerini bizzat şahit olduktan sonra benim içimdeki iman bambaşka bir şekilde ilerledi. Ve Kur'an-ı Kerim'in mesajı da aynen budur. Eğer bir peygambere ihtiyaç olmasaydı o zaman sadece bir kitabın gönderilmesi yeterli olurdu. Ve o kitap her zamanki insan için, çünkü her dönemde akıllı insanlar, filozoflar, düşünürler vardır. O kitap korunduğu müddetçe o düşünürler, o filozoflar içinden muhakkak doğrusunu bulup Allah-u Teala'ya yaklaşırlardı. Ama hiçbir zaman tarih boyunca böyle olmamıştır. Tarih boyunca insanlık ne zaman yavaş yavaş çöktüyse peygamberin gelişinden sonra hep yeniden bir peygamberin gelişiyle o iman tazelenmiştir. Hiçbir zaman düşünürler ve filozoflarla iman tazelenmez. Dolayısıyla sorumuza dönecek olursak bizim 23 Mart'taki Yevmi Mesih Mevud gününü kutlamamızın sebebi Allah-u Teala'nın Cuma suresinde Peygamber Efendimiz'e verdiği bir sözü, bir müjdeyi kutlamaktır. Nedir o müjde ki senin ümmetin de yavaş yavaş bir sürü fırkaya bölünecek ama وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ ذَٰلِكَ فَضْلُ اللّٰهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ. Ey Peygamber, seni başka bir şekilde bir başkaları bu bozulmuş olan gelecekteki ümmete bir daha göndereceğim. Ve peygamber, bu benim tefsirim değil. Benim bu ayetten çıkardığım mana değil. Biraz önce de sizinle paylaştığım gibi Peygamber Efendimizin kendisinin verdiği mana budur. Dolayısıyla biz de bugünü kutluyoruz. Bu bizim için çok önemlidir ve bize kendi sorumluluklarımızı bize hatırlatmaktadır. Çünkü bu çok büyük bir sorumluluktur. Bu bize ne anlatıyor? Biz artık Kur'an-ı Kerim'in hakiki ruhunu bütün dünyaya İslamiyet'e çağırmak zorundayız. Yani Kur'an-ı Kerim'in hakiki ruhunu anlatarak dünyaya çağırmak zorundayız. Ve bunun için ilk şart kendimizi değiştirmek. Kendimizin içerisinde takvayı yerleştirmek. Bunu yapınca ancak bu güzel mesajı dünyaya gönderebileceğiz. Cezakumullah efendim.
Seyit Atik Bey, size çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, 23 Mart 1889 yılında Mirza Gulam Ahmet Aleyhisselam Allah'ın emriyle Ahmediye Müslüman Cemaatini kurdu ve ilk biatını da cemaatimizin birinci halifesi Mevlana Nureddin radıyallahu teala anhu'nun biatıyla bugünden itibaren 23 Mart'tan itibaren cemaat faaliyetlerine, mübarek hizmetlerine yeryüzünde başladı. Şimdi